Cennet vaadiyle ölüm emrini veren bir adam Hasan Sabbah kimdi? Tarihin sisli koridorlarında adı hem efsanelere hem de korku dolu hikayelere karışmış bir liderden bahsedeceğiz bugün. Bir dahi mi? Bir stratejist mi? Yoksa sadece acımasız bir lider mi? Gelin hep birlikte bu gizemli kişiliğin hayatına, Alamut Kalesi'nin sarp kayalıklarına ve tarihin seyrini değiştiren o meşhur dava fikrine doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey 11. yüzyılın ortalarında bugünkü İran topraklarında bulunan Kum şehrinde başladı. Zeki ve öğrenmeye aç bir genç olan Hasan, dönemin ilim merkezi Nişabur'a gitti. Burada Ömer Hayyam ve Nizamülmülk gibi isimlerle aynı medresede eğitim gördüğü rivayet edilir. Ancak Hasan'ın kaderi ne bir şairin dizelerinde ne de bir vezirin sarayında yazılıydı. O, çok daha farklı bir yolun yolcusu olacaktı. Nişabur'da tanıştığı İsmaili öğretisi onun hayatını kökten değiştirdi. Bu öğreti ona sadece yeni bir inanç değil, aynı zamanda yeni bir kimlik ve sarsılmaz bir amaç verdi. O dönemde bölgenin hakimi, Sünni İslam'ın kılıcı olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'ydu. İsmaili inancı ise baskı altında, yer altında yaşamak zorundaydı. Hasan Sabbah bu tehlikeli ortamda fikirlerini bir sır gibi sakladı. Gündüzleri sıradan bir hayat sürerken, geceleri gizlice insanlara kendi inancını ve davasını anlatıyordu. O, bir gölge gibi hareket ediyor, sabırla ve büyük bir gizlilikle kendi ağını örüyordu. Tıpkı bir satranç ustası gibi hamlelerini yıllar sonrasını düşünerek planlıyordu. Her bir mürit, onun için sadece bir takipçi değil, gelecekteki büyük planının bir parçasıydı. İşte bu dönemde Hasan Sabbah'ın zihninde o meşhur dava fikri şekillenmeye başladı. Bu dava sadece bir inancı yaymaktan ibaret değildi. Bu, Selçuklu'nun ezici gücüne karşı akılla, stratejiyle ve sarsılmaz bir bağlılıkla direnmek demekti. Ama böylesine büyük bir imparatorluğa karşı nasıl mücadele edilebilirdi ki? Orduları yoktu, kaleleri yoktu, hazineleri yoktu. Sahip oldukları tek şey davalarına olan inançları ve liderlerine olan mutlak sadakatleriydi. İşte bu noktada Hasan Sabbah'ın dehası devreye girdi. Ona bir kale, sarp kayalıkların üzerine kurulmuş, ulaşılması imkansız bir yuva lazımdı. Yıllar süren arayışın ardından o yeri buldu, Alamut. Kartal yuvası anlamına gelen bu kale, Elburz Dağları'nın zirvesinde adeta gökyüzüne asılı duruyordu. Ancak bir sorun vardı. Kale, Selçuklu'ya bağlı bir komutanın elindeydi. Hasan Sabbah, tek bir kılıç bile çekmeden, tek bir ok bile atmadan bu kaleyi nasıl alabilirdi? İşte burada zekasının ne kadar keskin olduğunu kanıtlayan o efsanevi planını devreye soktu. Önce müritlerini tebdili kıyafetle kaleye gönderdi. Onlar kale halkıyla kaynaştı. Çocuklara öğretmenlik yaptı, esnafla ticaret yaptı.
Yavaş yavaş kalenin içindeki herkesi kendi davalarına kazandılar. Hasan Sabbah ise bir alim kılığında kaleye girdi. Kale komutanı bu bilge ve saygıdeğer misafiri ağırlamaktan memnuniyet duydu. Zamanla Hasan Sabbah'ın kaledeki etkisi o kadar arttı ki komutan bir gün uyandığında kendi kalesinde bir misafir olduğunu fark etti. Kalenin her köşesi Hasan Sabbah'ın sadık müritleriyle doluydu. Efsaneye göre komutan durumu anladığında Hasan Sabbah ona bir teklifte bulundu. Ona kalenin bedeli olarak 3000 altın dinar yazan bir senet verdi. Komutan çaresizce senedi alıp yakındaki bir şehre gittiğinde senedin Hasan Sabbah'ın gizli ağındaki bir destekçisi tarafından anında ödendiğini gördü. Bu sadece bir kalenin değil, aynı zamanda bir istihbarat ağının, bir finansal gücün ve sarsılmaz bir organizasyonun ne kadar derine işlediğinin kanıtıydı. Alamut artık onundu. Alamut'un fethi sadece bir mekan değişikliği değildi. Bu bir hareketin doğuşuydu. Hasan Sabbah, bu sarp kayalıkların üzerinde tarihin en gizemli ve en disiplinli tarikatlarından birini kurmaya başladı. Burası artık sadece bir kale değil, bir okul, bir akademi ve bir operasyon merkeziydi. Dai adı verilen propagandacılar dünyanın dört bir yanına gönderilerek davayı yayıyor. Fedai adı verilen, ölüme gitmekten çekinmeyen adanmışlar ise liderlerinin emirlerini sorgusuzca yerine getirmek için eğitiliyordu. Hasan Sabbah, Alamut'tan 34 yıl boyunca neredeyse hiç ayrılmadı. Odasına kapanıp kitaplar okudu, stratejiler geliştirdi ve devasa bir imparatorluğa kafa tutan organizasyonunu bir orkestra şefi gibi yönetti. Onun kurduğu düzen sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda entelektüel ve ideolojik bir direnişti. Onların en büyük silahı kılıçları değil, inançları ve liderlerine duydukları sarsılmaz bağlılıktı. Hasan Sabbah ve onun Haşhaşiler olarak da bilinen tarikatı, tarih boyunca pek çok tartışmanın odağında yer aldı. Haklarındaki efsaneler ve gerçekler çoğu zaman birbirine karıştı. Ancak şurası bir gerçek ki Hasan Sabbah, elindeki kısıtlı imkanlarla devasa bir güce karşı nasıl direniş gösterilebileceğini, zekanın ve stratejinin kaba kuvvetten daha etkili olabileceğini kanıtlamış sıra dışı bir liderdi. Onun hikayesi bizlere inancın, adanmışlığın ve doğru stratejinin neleri başarabileceğini gösteren tarihin en çarpıcı derslerinden biridir. Hasan Sabbah'ın kurduğu bu tarikat gerçekten de anlatıldığı gibi miydi? Fedailer nasıl eğitiliyordu? Cennet Bahçesi efsanesi gerçek miydi? Ve en önemlisi, Alamut Kalesi sadece bir suikastçı yuvası mıydı? Yoksa bir ilim merkezi miydi? Her şey 11. yüzyılın sonlarında Selçuklu İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu dönemde başladı. İsmaili mezhebine mensup dahi bir lider olan Hasan Sabbah, İran'ın kuzeyindeki Elbruz Dağları'nın zirvesinde ulaşılması neredeyse imkansız olan Alamut Kalesi'ni ele geçirdi. Burası onun yeni devletinin ve davasının merkezi olacaktı. Sabbah, devasa Selçuklu ordularıyla başa çıkamayacağını biliyordu. Bu yüzden tarihin akışını değiştirecek yepyeni bir strateji geliştirdi. Fedai sistemi.
Onlar Hasan Sabbah'ın davasına ruhlarını adamış, ölümüne sadık müritlerdi. Çocukluktan itibaren Alamut'ta özel bir eğitimden geçiriliyorlardı. Bu eğitim sadece kılıç kullanma, gizlenme ve dövüş sanatlarını kapsamıyordu. Aynı zamanda yoğun bir ideolojik ve dini eğitim de içeriyordu. Onlara, liderlerine mutlak itaat etmenin ve dava uğruna can vermenin en büyük erdem olduğu öğretiliyordu. Bir fedai için en büyük onur, liderinin verdiği bir görevi ne pahasına olursa olsun yerine getirmek ve bu yolda şehit olmaktı. Bu sarsılmaz bağlılık onları dönemin en korkulan silahı haline getirdi. Peki bu mutlak sadakat nasıl sağlanıyordu? İşte burada meşhur Cennet Bahçesi efsanesi devreye giriyor. Marco Polo gibi batılı seyyahların anlattıklarına göre Hasan Sabbah fedailerini haşhaşla uyuşturup onları kalenin gizli bahçelerine taşıyordu. Bu bahçeler şarap akan nehirler, egzotik meyveler ve güzel hurilerle donatılmış, adeta Kur'an'da tasvir edilen cennetin bir kopyasıydı. Fedai burada uyandığında kendini cennette sanıyor, sonra tekrar uyutulup geri getiriliyordu. Hasan Sabbah onlara eğer görevini başarıyla tamamlar ve bu yolda ölürse bu cennete kalıcı olarak gideceğini vaat ediyordu. Bu hikaye Batı dünyasında yüzlerce yıl boyunca Haşhaşilerin gizemini ve korkusunu pekiştirdi. Ancak modern tarihçilerin çoğu bu efsanenin büyük ölçüde bir propaganda olduğunu düşünüyor. Alamut gibi kurak bir dağın zirvesinde böyle görkemli bir bahçe kurmak neredeyse imkansızdı. Ayrıca haşhaşın bu şekilde bir bilinç kontrolü sağladığına dair de sağlam bir kanıt yok. Muhtemelen bu hikaye, Haşhaşilerin sarsılmaz sadakatini ve ölüme olan korkusuzluklarını açıklayamayan rakipleri tarafından uydurulmuş bir karalama kampanyasıydı. Fedailerin bağlılığı uyuşturucudan değil, inançlarından ve aldıkları yoğun ideolojik eğitimden geliyor. Haşhaşilerin tarih sahnesine ilk büyük çıkışı, Selçuklu İmparatorluğu'nun en güçlü adamlarından biri olan Vezir Nizamülmülk'e düzenledikleri suikast oldu. Nizamülmülk, Haşhaşileri en büyük tehdit olarak gören ve onları yok etmeye kararlı bir devlet adamıydı. 1092 yılında bir fedai derviş kılığında Nizamülmülk'ün çadırına sızarak onu hançerledi. Bu olay bütün İslam dünyasında şok etkisi yarattı. Bu sadece bir vezirin ölümü değil, aynı zamanda Alamut'un bize dokunan yanar mesajıydı. Artık sultanlar, vezirler, komutanlar hiç kimse güvende değildi. Haşhaşiler, en korunaklı saraylara bile sızabilen, gölgelerde yaşayan bir güç haline gelmişti. Kısa bir süre sonra Orta Doğu'yu sarsan bir başka büyük olay yaşandı. Haçlı Seferleri. Avrupalı şövalyeler kutsal topraklara geldiklerinde daha önce hiç karşılaşmadıkları bir düşmanla tanıştılar. Gölgelerin içinden çıkıp liderlerini vuran, kimsenin durduramadığı bu gizemli suikastçılar, Haçlılar onlara Assassin adını verdiler.
Bu kelimenin Haşhaşi kelimesinin Batı dillerine geçmiş hali olduğu düşünülüyor. Assassin kelimesi zamanla Batı dillerinde suikastçı anlamında kullanılmaya başlandı ve bu Haşhaşilerin batıdaki karanlık şöhretini kalıcı hale getirdi. Fakat Haşhaşiler sadece körü körüne saldıran bir terör örgütü değildi. Onlar aynı zamanda usta diplomatlardı. Bölgedeki güç dengelerini çok iyi okuyor, bazen Haçlılarla Selçuklulara karşı ittifak kuruyor, bazen Selçuklularla Haçlılara karşı savaşıyorlardı. Düşmanlarının düşmanlarıyla dost olup kendi varlıklarını sürdürmeyi başardılar. Örneğin bir dönem hem Selahaddin Eyyubi'ye suikast girişiminde bulundular, hem de bazı Haçlı liderleriyle diplomatik ilişkiler kurdular. Onların tek bir amacı vardı: Alamut'un ve İsmaili davasının bağımsızlığını korumak. Bu uğurda her türlü stratejik hamleyi yapmaktan çekinmiyorlardı. Bu diplomatik esneklik, onların devasa imparatorluklar arasında 100 yıldan fazla bir süre hayatta kalmalarını sağladı. Peki Alamut Kalesi sadece bir fedai eğitim merkezi miydi? Bu hikayenin sadece yarısı. Genellikle göz ardı edilen bir gerçek var. Alamut zirve döneminde aynı zamanda Orta Doğu'nun en önemli ilim ve kültür merkezlerinden biriydi. Hasan Sabbah ve ardılları bilime ve felsefeye büyük önem veriyorlardı. Kalenin içinde devasa bir kütüphane kurdular. Bu kütüphanede dünyanın dört bir yanından toplanmış on binlerce el yazması eser bulunuyordu. Felsefe, tıp, matematik, astronomi ve daha birçok alanda paha biçilmez kitaplar burada korunuyor ve kopyalanıyordu. Alamut, dönemin en parlak zihinlerini kendine çeken bir cazibe merkezi. Özellikle astronomi alanında çok önemli çalışmalar yapılıyordu. Kalede bir rasathane kurulmuştu ve gökbilimciler yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini inceliyorlardı. Ünlü alim Nasırüddin Tusi gibi isimler bir dönem Alamut'ta yaşamış ve çalışmalarını burada sürdürmüştü. Yani Alamut bir yüzüyle korku salan bir suikastçı yuvası iken diğer yüzüyle bilginin ve aydınlanmanın ışığını yayan bir akademiydi. Bu ikili yapı Haşhaşilerin tarihini daha da karmaşık ve büyüleyici kılıyor. Onlar sadece hançerleriyle değil, aynı zamanda kalemleriyle de tarihe iz bıraktılar. Her yükselişin bir düşüşü olduğu gibi Alamut'un da sonu yaklaşıyordu. 13. yüzyılın ortalarında doğudan gelen durdurulamaz bir güç Moğol İmparatorluğu tüm dünyayı kasıp kavuruyordu. Cengiz Han'ın torunu Hülagu Han ordularıyla İran'a girdiğinde hedefinde zapt edilemez denilen kaleler vardı. Alamut yüzlerce yıl boyunca hiçbir ordunun ele geçiremediği bir kaleydi. Ancak Moğol ordusunun ezici gücü ve kullandıkları kuşatma teknikleri karşısında direnemedi. 1256 yılında son lider Rükneddin Hürşah daha fazla kan dökülmesini önlemek için kaleyi Hülagu'ya teslim etti.
Moğollar kaleye girdiklerinde akıl almaz bir yıkım gerçekleştirdiler. Alamut'un o meşhur kütüphanesi içindeki on binlerce paha biçilmez eserle birlikte ateşe verildi. Yüzlerce yıllık birikim, bilgi ve sanat saatler içinde küle döndü. Bu sadece bir kalenin düşüşü değil, aynı zamanda bir kültür hazinesinin yok oluşuydu. Kütüphanenin yakılmasıyla birlikte Haşhaşilerin kendi yazdığı tarih, kendi bakış açıları da büyük ölçüde yok oldu. Bugün onlar hakkında bildiklerimizin çoğu ya rakiplerinin yazdığı propaganda metinlerinden ya da batılı seyyahların abartılı efsanelerinden geliyor. Alamut'un düşüşü ve kütüphanesinin yok edilmesi tarihin en büyük kayıplarından biridir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Haşhaşilerin tarihi basit bir suikastçı hikayesinden çok daha fazlası. Sadakat, inanç, strateji, diplomasi ve bilimin iç içe geçtiği inanılmaz derecede karmaşık ve büyüleyici bir öykü. Onlar, tarihin hem en korkulan hem de en yanlış anlaşılan topluluklarından biri olmaya devam ediyor. Bu tarihi yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.